Şimdi geldik. Burada da çok var. iki bin iki krizi bitmiş. I M F başlıyor. I M F Türkiye'de işler yolunda diyor. Bak şimdi.
Yaşasın batırdık Türkiye'yi diyor ha.
Evet. Yine bakın Fisher ortaya çıktı yine bakın Stanley Fisher. Yine aynı adam ortaya çıktı. İsrail Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan eski I M F birinci Başkan Stanley Fisher, Türkiye'nin ekonomik programında kredileri kazandığını ve Türkiye ekonomi doğru yolda ilerlediğini söyledi diyor. Bakın. Yine Fisher ama İsrail Bankası olarak.
Adamın sesini banda aldılar demek ki.
Bizim sayesinde, bizim sayemizde iyisiniz.
Ay.
Hadi bakalım böyle devam edin diyor. Güzelce öğütler veriyor. İyi gidi- gidiyorsunuz ama programa daha sıkı sarılın diyor. I M F söylüyor bunlara. Bakın. Bugünün sözleri bunlar. Program yolunda gitmenin ötesinde çok çok iyi diyor. Yani yine övünç kaynağı. I M F'de övgünün sonu yok. Bizi öv- övmeye devam ediyor. I M F çok başarılısınız. Hedefleri bile aştınız diyor. Bakın yıl iki bin üç devam ediyor. Her şey yolunda gidiyor diyor iki bin dört. I M F'den Türkiye'ye alkış. Bakın aynı manşetler, iki bin yılındaki manşetler. I M F burada yüzlerce manşet var. Bunların hepsi Türkiye'nin şu anda programının iyi gittiğini, Türkiye'de program, yeni program cesaret verici diyor. Türkiye artık büyük ekonomiler arasına girdi diyor I M F diyor. Bakın bunlara bir bakın. Cari açık alarm vermiyor. Finansman için iyi ortam var diyor. Bakın bunlara bakın. Sonra itiraf ediyor. Bakın adamın yüzsüzlüğüne ve soysuzluğuna bakın. Krizde Türkiye'ye yanlış reçete verdik. Peki yanlış reçetenin faturasını kim çekti? Esnaf eylemleri düşünün, kapanan iş yerlerini düşünün, batan şirketleri düşünün, batan yirmi iki bankayı düşünün. Halk perişan oldu. İnsanların maaşları bir gecede, insanların bir gecede bin beş yüz dolar kayıpları oldu. Yanlış reçete verdik diyor. İtiraf ediyor. Bakın. Ekonomik performansı övüyor. iki bin yedinin haberleri bunlar. Şimdi bunları alt altı üste koyduğunuz zaman, alt üste koyduğunuz zaman Türkiye altta kalıyor ama şimdi iki bin yılındaki manşetleri gördünüz, krizi gördük.
Türkiye altta kalıyor.
Şimdi aynı manşetler yeni geldi, yine aynı adamlar sahnede. Şimdi bunların amacı, bunların amacı bütün dünyaya bunu böyle uyguladılar. Peki hiç kimse merak etti mi? Türk dünyada I M F ile kimler program yaptı? Siz biliyor musunuz Türkiye'de I M F ile e, kimlerin program yaptığını? Dünyada. Bakın Almanya hiç I M F'ye gitmemiş. Varsa I M F'nin e, program yaptığı ülkeler ben size söyleyeyim. Hiç gitmemiş. Kapısının önünden geçmemiş. I M F'nin kapısından. I M F ile program yapanlara baktığımız zaman şaşırıp kalıyoruz. Karşımızda Hemen okuyayım istiyorsanız. Arjantin, Barbados, Belize, Bangladeş, Benin, tanıyor musunuz bu ülkeleri? Bolivya, Burkina Faso, Burundi, Cezayir, Çad, Dominik, El, El Salvador, Endonezya, Etiyopya, Fas, Fiji, Fildişi, Gabon, Gambiya, Gana. Afrika'ya bakın. Gine, Guatemala, Guyana, Haiti, Hindistan, Honduras, Irak, Jamaika, Kamerun, Kenya, Kolombiya.
Afrika Birliği'ne girmişiz çok.
Gidiyor. Malezya, Mali, Mauritius, Meksika, Myanmar, Moritanya, Mozambik, Nepal, Nijerya, Nikaragua, Orta Afrika Cumhuriyeti, Pakistan, Papua Yeni Gine, Sanatom, Senegal, Sierra Leone,
Olsun. Ben yine de I M F'den yanayım Sayın Aygün.
I M F'den Uruguay, Zaire, Zambiya, Zam Zimbabwe ve Türkiye.
Ben çağdaş olmak istiyorum. I M F.
Ne olursunuz bana söyleyin, bir Almanya, Fransa, İngiltere, Japonya, Kanada, Singapur, Tayland var mı bunun içinde?
A B'yi savunanlara sorun.
Nerede sömürülecek ülke varsa, bak sömürme, hep sömürme. Bunların başına neler geldiğini biz aşağı yukarı altı yedi aydır çalışıyoruz. Hepsini çıkardık, hepsini bulduk. Hepsi batmış vaziyette. Şimdi istiyorsanız kısaca ee, Türkiye'nin ve dünyanın I M F'yi ne hale getirdiğini kısaca anlatayım. Hangi ülkeyi ne hale getirdiğini.
Ona bir ara verdikten sonra girelim isterseniz.
Peki ama bunlara girelim. Mozambik ne olmuş, Tayland ne olmuş, Tanzanya nasıl yapmışlar? Hep aynı sistem yapmışlar. Adamın ağaçlarını kesmişler. Demişler ki ya bu ne ağaçlar böyle, dünyanın ağacı kardeşim burada ya. Gerek yok demiş.
Ne ilkellik var şimdi.
Bu ağaçları kesin, ekin buğdayınızı buğdayınızı yapın. Demişler keselim de bu ağaçlar. Bu biz buna nasıl ki teknolojimiz falan biz kesemeyiz. Demiş ki tamam biz size iki yüz milyon dolar kredi verelim.
Kesme kredisi
Al bu parayı. Ancak ihaleyi Hulki Cevizoğlu'na vereceksin.
benim şirketime, bizim ülkemize.
Senin şirketine. Parayı veriyor. Bu dış krediler genelde böyle olur Türkiye'de.
İşi kendisi yapıyor.
Kredi yollarlar, işaret ederler buraya ver. İşte Petro Boğaz, Petro Bakü Titici'nin boru hattında olduğu gibi işaret ederler. Buna vereceksin. İşin değeri on milyon dolar, üç yüz milyon dolar veriyor. Ağaçlar kesiliyor. Diyor ki ağaçları kestik, bunları biz ne yapacağız ya bu ağaçlar? Bu pislik ya bu ağaç. E diyor ben bu ağaçları götüreyim adam. Adamın ağaçlarını çalıyor. Bakın Cevizoğlu. Adamın <laughs> ağaçlarını çalıyor. Kesiyor. Ağaçları alın buradan. E ben buna taşıma parası ver bana bana diyor. Adam hem ağacını alıyor hem kredi veriyor. on lira iş iki yüz lira yapıyor. Ağaçları taşıma içinde ayrı bir para alıyor. Ağaçları orada mobilya yapıyor. Mobilya yapıyor. Götürüyor İsviçre'ye, Belçika'ya, Hollanda'ya adamın ağaçlarını. Orayı tabii iki yıl ekiyor. İki yıl içerisinde her şey çok güzel. Ormandan çıkma olduğu için ondan sonra bir kuraklık. Yağan o yağmur ormanları bitiyor. Sefalet. Şimdi görüyorsunuz televizyonlarda çocukların kaburgaları çıkmış. Sinekler burnunun gözünün içine giriyor. O çocuklar bu ağaçların altında yatan çocuklar.
Ben size başka bir resim göstereyim reklam öncesi. Şimdi ekonomi elden gittiği zaman ne oluyor? İşgal olduğu zaman biraz acı bir görüntü ama bugünkü gazetelerde çıkan haber.
Irak'ta insanlık ayıbı diye çocuklar gösterelim. Şimdi önce ekonomisini yabancıların eline teslim etmiş.
Aynen. Evet.
Sonra askeri işgale uğramış bir ülkede bakınız. Irak'ta medeniyet şöyle yap. Siz durun ben ayarlayayım çocuklar, evet. Irak'ta Irak'a medeniyet uygarlık götüren Amerika'nın durumu. Bir yetimhanede çocuklar böyle yatıyorlar. Görüyor musunuz? Uygarlık gitmiş oraya. Şimdi bunun daha büyük bir görüntüsü var. Onu da gösterelim. Ekonominizi yani tam bağımsızlığınızı kaybettiğiniz zaman böyle oluyor.
Evet.
Rezalete bakar mısınız? Çocuklar yetimhane burası. Irak'ta bir yetimhane.
Ama yetim yani hepsi yetimler böyle olacak tabii yani bunda başka bir şey yok.
Medeniyet böyle mi geldi?
Görüyorsun medeniyet bu.
Hayır, bütün Irak yetim zaten.
Bunların bunların bu dediği bütün Irak yetim ve bunların amacı efendim işte demokrasi götürmek, insan hakları. Hepsi yalandır bunların amacı. Bunların amacı ülkeyi.
Siz nasıl siz nasıl iş adamısınız merak ediyorum. Yani sizden başka iş adamları böyle konuşmuyor. Amerika'yı, I M F'yi övüyor.
Vallahi ben biraz cins iş adamıyım ama ben ülkemi çok seven bir iş adamıyım. Vatanımı, milletimi seviyorum. Ama ölsünler onlar. Öyle iş adamı da lazım, benim gibi iş adamı da lazım. Ama ben Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin, I M F'nin Türkiye'ye, dünyaya ne yaptığını gördüm. Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızı çok çok iyi okudum. Atatürk'ü çok çok iyi okudum.
Onun için Atatürk'ten vazgeçeceksiniz diyorlar.
Evet, yani Atatürk'ten vazgeçeceksiniz de Atatürk'ten vazgeçmezsek çünkü ee, doğruyu bulacağımızı bildikleri için oradan vazgeçeceksiniz diyor. Atatürk'ün inkılaplarından vazgeçeceksiniz diyor. Sağ olsun bizimkiler de Atatürk resimleri rahatsız oluyorlar. Duvardaki resimleri indirin diyorlar. Böyle küstahça, böyle alçakça Türkiye üzerine oyun oynuyorlar.
Peki.
Öbür taraftan Barzani ayakkabı yalayıcı, postal yalayıcısı laf söylüyor. Bak sen diyor Erbil'e falan bakarsan diyor ben de gelirim diyor ee, Diyarbakır'a gözümü dikerim diyor. Ve buna bu ülkede kimse bir şey söyleyemiyor. Bu ülkenin yetkilileri gidiyor Condoleezza Rice'a diyor ki ya abla şuna bir şey söyle bak ne diyor bu diyor. Yani böyle devlet yönetimi mi olur? İşte ekonomik bağımsızlığı olmazsa biraz evvel okudunuz.
Evet.
Ekonomik bağımsızlığı olmaz, hiç bağımsızlık olur.
Evet.
Tam bağımsızlığın anlamı budur.
Bu. Az sonra devam edelim.
Türkiye tam bağımsız olacak.